Herkese merhabalar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Emanet dizisi ve başrollerini Sıla Türkoğlu ile Halil İbrahim Ceyhan'ın paylaştığı güzel dizimizden en güzel, en özel paylaşımlarımızı sizler için sunuyoruz. Dizimizin güzel oyuncuları, başarılı oyuncularının özel paylaşımlarını, güzel dizi görüntülerini ve Sıla Türkoğlu'nun giyim markalarından olan güzel karelerimizi de sizler için toparladık ve yepyeni bir video düzenledik. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler.